Merhabalar sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar. Özlediniz biliyorum güzellerim, ben de sizi çok özledim. E, çünkü bir yoğunluk var. E, biliyorsunuz sitede aşağıdaki linkte yüzde elli indirim yaptım profilimde ve çok ciddi bir yoğunluk olduğundan e, bu hafta size video çekemedim. E, şimdi indirimi devam ettireceğiz fakat e, hani biraz bekleme süreleri uzayacak çünkü videolara da artık geçmem gerekiyor. E, bir haftadır tamamen kapanmıştım ama hala e, indirim aşağıda sitemizde doğum haritası analizleri, tarot e, devam ediyor. bin krediden beş yüz elli krediye düşmüş şekilde. Şimdi sevgili Koç burcu on iki on sekiz Haziran haftasında bakalım seni neler bekliyor. Şimdi biliyorsun ki Plüton retro hareketine başladı ve on bir Haziran'da artık e, tamamıyla Kova'yı terk etti ve geldi senin onuncu evine oturdu. Bu da demek oluyor ki sevgili koçlar hayat planları, hedefleri, kariyer hedefleriyle ilgili özellikle gelecek planları ile ilgili şu anda bir şeyleri yeniden değerlendiriyor. Tekrar düşünüyor ve e, bu durum e, Şubat, Mart, Nisan bu dönemlerde yaşadığınız bir olayın tekrarı ya da bu dönemde atmanız gereken bir adımı, kaçırdığınız bir adımın e, tekrar bir şans olarak sizin karşınıza gelmesi şeklinde e, yaşanıyor olabilir. Belki o dönemde bir kariyer fırsatınız vardı, e, bunu kaçırdınız, yapamadınız ya da bir şekilde olmadı ya da o dönemde işten çıkmış olabilirsiniz ya da işinizi değiştirmekle ilgili bölümünüzü, e, hedefinizi, gelecek hedefinizi değiştirmekle ilgili bir karar vermiş olabilirsiniz. Fakat harekete eğer geçmediyseniz, şimdi e, Plüton oradan çıktı gitti, şimdi tekrar aynı noktaya artık basıyor. Diyor ki hani burayı bir daha bir düşün. Eğer harekete geçmen gereken bir şey olduğuna karar verirsen artık adım atman gerekiyor sevgili Koç burcu diyor. Şimdi e, bu hafta güzel bir olayımız daha var. on beş Haziran'da yani Perşembe gününün enerjisinde e, Merkür Satürn'e bir kare açı yapıyor e, sevgili Koç burcu. Şimdi bu senin için şu manaya geliyor. E, eğer ki etrafında, çevrende senin arkandan hareket eden, arkandan iş çeviren, kuyunu kazan insanlar varsa bunların maskeleri düşüyor güzellerim. Bunlar bir şekilde sözleriyle, kelimeleriyle kendini ele vermeye başlıyorlar bu haftadan itibaren. Hatta öyle ki bu kişileri artık hani tanıman gerekiyor, görmen gerekiyor belki de. Ee, belki de farkında olmadığın insanlar senin hayatın üzerinde söz sahibi oluyor. Seni çok etkiliyorlar fikirleriyle, düşünceleriyle. Ee, ama gökyüzü diyor ki artık bunların farkına var ve bu insanları artık hayatından çıkartma zamanı, neyin ne olduğunu, kimin ne olduğunu görme zamanı diyor sevgili Koç burcu. Aynı zamanda eğitim konuları bu haftadan itibaren eğer ki Bir workshop, özellikle internetten alacağınız eğitimler varsa planladığınız, düşündüğünüz, hani ben şu alanda eğitim almak, kendimi geliştirmek istiyorum dediğiniz konular varsa, e, bu hafta bu eğitimlere artık başlamak için çok güzel bir enerji var. E, kendinizi daha fazla hani oyalamadan artık o pazartesi, bu pazartesi güzellerim, e, eğitimlerimize kaldığımız yerden ya devam ediyoruz ya da başlıyoruz. Özellikle de internet eğitimlerini söylüyor. E, ticari işlerde, ticari konularda özellikle internet üzerinden yapacağınız ticari alışverişler ya da a, kendiniz böyle bir işle uğraşıyorsanız özellikle e-ticaretle bu alanda tetikleyici olduğunu da söylüyor gökyüzünün. Güzel haberler e, duyabilirsiniz, güzel gelişmeler söz konusu olabilir. on ikinci evinizde aynı zamanda şöyle bir durum var. Satürn a, retroya geçmek üzere ve durağan pozisyonunda. Şimdi bu ne demek? Bu kendinle ilgili yüzleşmeler yaşamak aa, ve bazı şeyler hakkında biraz kaygıya kapılmak demek. Yani e, durduk yere güzellerim kendi kendinize aklınızda bazı şeyleri büyütüp kaygılanabilirsiniz demek. Ya, ya olmazsa, hani bir adım atıyorum ya sonu kötü gelirse, ya şöyle olursa, hani olmamış şeyler üzerinden kaygılı olma hali ifade ediyor ve aa, bu hani sizin hayatınızda çok ön plana çıkabilir ve kendi kendinizi engelleyebilirsiniz. Bakın, Plüton biliyorsunuz onuncu evinizde, en başta bahsettim. Şu an hedeflerin üzerinden geçme, şu an gerçekten e, sevgili Koç burçları için e, kendi hayat planlarını kurma, kendi hayatlarının e, artık hani düzenini sağlama zamanı. Belki çok önemli kararlar verip bir, bir takım değişikliklere gideceksiniz ama e, Satürn'ün o korkularınızı tetiklemesine izin vermeyin diyorum. Çok önemli. Çünkü dersiniz ki işte ben e, yapamayacağım galiba, hiç yapmayayım. Oysa ki çok güzel bir kapı açılmış orada. Çok güzel bir fırsat çıkmış karşınıza. Ve e, bu on ikinci ev Satürn retroya girecek ve şunu söylüyor. Bak korkma ama şunu düşün. Hani belki geçmişte denedin olmadı bazı şeyleri, tamam. Bu bir daha olmayacağı anlamına gelmiyor. Düşün ve e, neyi eksik yaptığını bul. Nerede hata yaptığını bul. Aa, ve onları düzelt ve hedeflerine ilerle. Asla hani kendi kendini bloke etme. Çünkü hep söylüyorum, insanın en büyük düşmanı aslında kendisi. Ee, dışarıdaki düşmanı görüyorsunuz. Bakın zaten Merkür Satürn karesi, hani dışarıda birisi varsa sizin aleyhinize çalışacak, çalışmaya çalışan ya da bu insanlar zaten karşınıza gelecek bir şekilde, ama düşman kendiniz olduğunda o kendi zihninizde kurduğunuz blokajlar sizin için e, düşman olduğunda bunu görmesi zor oluyor. Bunu fark etmesi zor oluyor. Çünkü biz hep dışarıda arıyoruz olayı.
Ama içimize döndüğümüzde, o düşmanı ortadan kaldırdığımızda, kendi içimizdeki ön yargılarımızı kırdığımızda aslında yolumuz açılıyor. Ve hem Plüton'un hareketi hem Satürn'ün hareketi sevgili Koç burçları için, eee, artık kendinden özgürleşme, kendi iç dünyanda bazı şeylerin farkına varma, zincirleri kırma zamanının geldiğini söylüyor. Belki yaşadığınız travmatik bir ilişki, belki aklınızdan, kalbinizden hiç atamadığınız bir olay şu an orada sıkışıp kalmış ve Satürn durağanken bunları biraz daha, e, böyle bir alevlendirebilir ve senin kurtulman için, artık bu enerjiyi üstünden atman için sana çok güzel etkiler verebilir sevgili Koç burcu. on sekiz Haziran'a geldiğimizde, yani pazar günü çok, e, keyifli güzel bir gün, bir ikizler yeni ayı var. Ve bu dönemde pazar günü e, yeni haberler alabilirsin, iletişim başlayabilir birileriyle aranda, e, biriyle mesajlaşma içerisinde olduğunu fark edebilirsin. E, çok yoğun bir mesaj konuşma trafiğin olabilir. E, belki de aklındaki kişiyle böyle bir yazışma, mesajlaşma, konuşma durumları pazar gününden itibaren ikizler yeni ayıyla başlayabilir diyor gökyüzü. Şimdi sevgili Koç burcu, e, kendi doğum haritan üzerinden sorular sormak istersen, evlilik, aşk, ilişkiler, kariyer gibi alanlarda e, aşağıda link var, melysid nokta com, e, ve, e, bu haftada devam ettirmeye karar verdim güzellerim. Oradan yüzde elli indirimli olarak profilimden bin krediden şu an beş yüz elli krediye düştü. Gelip yararlanabilirsiniz. Sitemize üye olarak tüm bilgilere erişebilirsiniz. Benim dışımda diğer astrolog arkadaşlarıma, tarot yorumcusu arkadaşlarıma da elbette ki danışabilirsiniz. Herkesin, hepimizin enerjileri çok güzel. Hepimizi, e, hepinizi çok çok öpüyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olun ki astrolojik gündemi kaçırmadan takip edin. Tekrar görüşmek üzere.